Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Mirefe de var. Anne, sence Brawl Stars nasıl bir oyun?
Vallahi biraz şey, karşı taraf hep güçlüleri veriyorlar.
<laughs>
Sevmedim.
Evet, ben de ona gıcık oluyorum.
İnsan iki güçlüyü çarpıştırır, iki güçsüzü çarpıştırır. Adamlar daha biz yürürken öldürüyorlar.
Arkadaş, anne bu sefer bize iyi geldi.
Başlıyor.
Mars şöhreti geldi bize.
Kim geldik?
Mars şöhreti.
O ne? Ben bilmiyorum.
Çok güçlü adamlara öyle özel şöhretler veriyorlar.
Benim adamım nerede? Neredeyim ben? Ha, gene ölmüş.
Ama benim daha şöhret almama çok fazla şey maç var. Binden fazla maç yapman gerek şöhret almak için.
Ya bir dakikada öldürmeyin kardeşim. Ya bir de oyun hani en başa götürüyor ya seni geri.
Sıkma sıkma.
O gıcık.
Ama gıcık ediyor sen anne.
Evet. O topu yakalayacaktım tam.
Canım altmış altı. Anne ben uzaklaştırdım topu. Gol atmalarını daha çok şey, daha çok zorlaştırdım. Oynayın be.
Aa, gene öldüm.
Adamlar. Bekle. Gole doğru gidiyorum.
Git, ben buradakileri oyalarım hadi. Sen gol at.
Aa, beni tutan bir sürü insan var. O zaman onlara da özel ultimi tattıracağım. Tattıramadım. Çaresizlik. Sadece bir tur çekeceğiz. Çünkü ikimizin de şarjı bıt. Şarjım dört ya.
Ya gene öldüm ya.
Gel buraya, keseceğim seni.
Mirefe sen neredesin? Ne yapıyorsun acaba?
Mirefe'yle konuşamıyorsun ki.
Biliyorum konuşamadığımı.
Mikrofon modu yok çünkü küfür edebilirler. Çocuklar da var oyunda.
Ya insan Mirefe neredesin çocuğum? Sen de vur iki tane. Kılıç almışsın eline.
Evet ya. Mirefe'nin savaşçısı en iyi savaşçılardan biri efsanevi Kenji.
Ya, efsanevi ama Mirefe efsanevi oynamıyor.
Senin karakterin Ender Mirefe'den daha iyi oynuyorsun.
Topu bulursam gol atacağım. Kendimi gol atsam olur mu?
Hayır.
Gol.
<laughs> Kalenin içine giremiyorsun, karşı kalenin.
Girdim.
Hayır, girebiliyorsun doğru.
Topu bulamıyorum.
Ama gol olarak sayılmıyor. Ya tutamadım ya.
Top nerede ya?
Adam öldü ama tutamadım.
Evet, şimdi ben topu yakalamaya çalışacağım.
on beş saniye kaldı.
Neredeyim ben?
Anne sen adam öldürebildin mi oyunda?
Öldürdüm.
Oo.
Hiç durmadan ateş ediyorum.
Ee, ağlayan emoji yaptım.
Niye maç bitti? Oo.
Bitti. Süre doldu. Ben like atmışlar, yaşasın.
Şimdi
Anne sen like atayım mı? Mirefe altı kere ölmüş, sıfır kere adam öldürebilmiş.
ben ne yapmışım?
Sen üç adam öldürmüşsün, yedi kere ölmüşsün.
Oley. Oley. Olsun. İlk kez, ilk kez oynuyorum.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı.
Bu kadar olur.
Böyle içerikler için abone olup like atmayı unutmayın. Anne bir kez daha sana soracağım.
Evet, bizi takip edin.
Sence oyunda
Bu, ka-
kaç yıldız verirdin beş üzerinden?
bu karakteri beğendim. Fena oynamadı. E, bizi izleyin. Değişik oyunlarda değişik videolar çekeriz oğlumla beraber.
Evet. beş üzerinden kaç veriyorsun hani on üzerinden?
yedi.
Yani. Ben de ortalama yedi buçuk sekiz veriyorum buna.
Beğendim.
İyi bir deneyimdi. Böyle içerikler için kaç kere like atmalısınız. Eğer bunda sezon sezon bölüm bölüm olmasını istiyorsanız abone olup like atmayı
Unutmayın.